Kalpler birbirine sadık oldukça. Benim YouTube'da Karslı Şair Cemal Gökçeoğlu 7536 veya benim bu videomun altında abone ol yazıyor. Tıklayın, abone olun. Her video yüklediğimde sayfanıza geliyor. Kalpler birbirine sadık oldukça. Bakalım bunu nasıl yazmışım, yorumda bekliyorum. Ben seni çok sevdim, hep seviyorum. Mesafesi olmaz seven kalplerin. Sevgi yoludur kalpten kalbe giden. Kalpler birbirine sadık oldukça. Esen rüzgarıma tul pulun yetmez. Yalanlarla bahtım tahtım da olmaz. Beni anlayana dürüstle verir varız. Beni anlayana dürüstle varız. Kalpler birbirine sadık oldukça. Gökçeoğlu yazar derim her telden. Yaratanı bilir, sever gönülden. Yürekten yanmışım sevenler için. Kalpler birbirine sadık oldukça. Benim bu videomun altında abone ola tıklayın. Abone olun. Her video yüklediğimde sayfanıza geliyor.